Selam, ben Uras. Bugün gerçekten ilginç bir ürün inceleme videosu yapacağız. Xbox inceleyeceğiz. Ama herkes gibi değil. Aslında nasıl inceleriz diye düşünürken Xbox'ı, çünkü gerçekten beni heyecanlandıran bir marka. Yıllar sonra Xbox çıkıyor. Hepsiburada bana ulaştı ve gel senle şöyle bir video yapalım dedi. Türkiye'de ilk satın alan müşteriye sen götür dediler bana Xbox Series X'i. Ben de olur dedim. Ama ondan sonra bir şey daha söylediler. İşte o yüzden şu an gecenin on birinde ofisimdeyim ve bir haber bekliyorum. Gece yarısından sonra teslimatı yapacaklarmış. Yani gerçekten ilk Xbox'ı satın alan kişiye ben götüreceğim. Kutu açılımını beraber yapacağız. Heyecanlıyım. HepsiJet'ten haber bekliyorum. Birazdan yola çıkacağız ama daha da bomba bir şey var. Yanına gideceğimiz kişi bizim geleceğimizi bilmiyor. Saat yirmi üç otuz üç. HepsiJet aradı kanka. Kozyatağı'na gidiyoruz. Herhalde yarım saate gider miyiz Seko?
Gideriz inşallah.
Trafik yoktur ya. Hadi. Geldik evet arkadaşlar. Şu an saat on ikiyi geçti. HepsiJet'i bekliyoruz. Seko, gecenin bir vakti teslimat yapmaları enteresan değil mi?
Çok ilginç abi.
Gerçekten o beni şaşırttı. Ben sabah yaparız diye düşünüyordum. Yani sabah götürürüz Xbox'ı diye düşünüyordum. Ama gece yapıyorlarmış teslimatı. Bakıyorum. Vallahi bir hareket var. Seko geliyor galiba ha. Vallahi geliyor. Heyecanlandım. Ya bizi tanırlar mı tanımazlar mı götürdüğümüz adam? O da ayrı bir challenge değil mi? Tanımayabilirler bizi. O yüzden onun da bir heyecanı var içimde. Geldi abi HepsiJet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhabalar.
Merhabalar abi. Kolay gelsin. Nasılsın? İyisin?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi, çok şükür. İyiyim ya. Gecenin bu vakti valla helal olsun, ne diyeyim.
Randevulu teslimatlarımız var her zaman.
Hı hı.
Hızlı, pratik ve dakik olarak teslimatlarımızı sağlıyoruz.
Ger- gerçek, gerçekten öyleymiş bu arada yani. Gecenin bu vakti ben böyle bir şey beklemiyordum. Siz götürün, biz arkanızdan gelelim. İşinize karışmayalım. Böyle arkada böyle böyle yaparız Seko.
Merhabalar. Hepsiburada üzerinden Hepsijet kargo.
Önemli değil ya. Merhabalar.
Aa, merhaba.
Aa bak gördün mü, tanıyormuş oğlum bizi. Çok heyecanlandım şu an. Selamlar.
Nasılsınız?
İyi sağ ol, sen nasılsın, iyi misin?
Merhabalar.
Şimdi söyle.
Hepsiburada kargonuzu getirmiştik gönderinize. Telefonunuza gelen temassız kodunuzu alabilir miyim teslimat yapmak için?
iki yüz elli dört dokuz yüz elli iki.
iki yüz elli dört dokuz yüz elli iki. Teşekkür ederim. İyi günlerde kullanın.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler.
Abi biz getirelim dedik sizin aleti ya. Vallahi nasıl güzel oldu mu?
Çok sağ olun.
<laughs> Bir buyur etseniz bize.
Çok teşekkür ederim. Buyurun. Tabii tabii, buyurun buyurun.
Heh, tamam, şöyle ayakkabıları çıkartıyoruz şurada hemen. Merhabalar.
Ben de ilk kez göreceğim biliyor musun?
Vallahi ben de işte anca YouTube videolarından gördüm. Dedim kısmetse artık.
İlk sana geldi bu arada gerçekten.
Evet ya, onu şeyde konuştuk sabahta, hani dedi ilk size yapacağız.
Aha, yani hani Türkiye'de hani Xbox'ın gönderdiği hani şeylere falan gönderdi, Elraen'lere falan gönderdi biliyorsun.
Ha tabii tabii aynen. Şey, son kullanıcı olarak herhalde.
Ama onun dışında evet son kullanıcı ilk sensin yani. O yüzden bence çok heyecanlı. Kol da burada. Robot White. Bunların çok rengi varmış ya.
Evet, mavisi vardı. Dedim zaten içinden çıkan siyah, bir de beyaz olsun. Böyle bir kuş yapayım.
Ha, iki tane var sende.
Evet evet, bir bu bir bu.
Süper. Ya şu hayalleri gerçeğe dönüştürme işini çok sevdim abi.
Evet, şu anda gerçekten gecede benim hayalim şu an gerçeğe dönüşüyor.
Bayağıdır bekliyor muydun harbiden?
Yani şöyle, ilk lansmanı yapıldıktan sonra yani şeye geçmeye çalıştım. Yani yeni nesile geçmeye karar verdim. Ama ondan sonra kararsız kalmıştım.
Hı hı.
İşte hangisi olsun falan diye. Sonra Xbox benim ilgimi çekti artık iyice.
Xbox Series X bu, evet aynen.
X, aynen X.
Çok güzelmiş ya kutusu falan.
Evet ya, kutusu. Bir de beklediğimden küçük bu arada.
Evet, ben de daha büyük bir şey bekliyordum.
Ben daha büyük bir şey bekliyordum.
Hı hı. Yeni dönemde böyle çok büyük olmayan ürünler daha keyif veriyor ya. Bir de küçük olduğuna bakmamak lazım.
Şu an.
G D D R altı RAM var. Özel A M D Zen iki işlemci. Özel A M D R D N A iki ekran kartı. Sekom güzel mi bunlar?
Harika.
Sen daha iyi biliyorsun. Ve özel N V M E S S D varmış.
Evet, şu an olay budur.
Vay be, çok güzel.
Hatta ilk önce aynen bunu çıkartalım.
Ya böyle inci tanesi gibi yapıyorlar ya bu ürünleri.
Evet.
Bayılıyorum böyle şeylere.
Gerçi bunun internette şey e, caps'leri çok döndü. Buzdolabı.
Ha zaten bir tane bir tanesine de buzdolabı gönderdiler ya bir YouTuber'a.
Evet. Buzdolabı. <laughs>
O buzdolabı da çok değerli. Bir tane var.
Çok takıl yani yakın çevremdeki oyuncu arkadaşlarımla işte konuşuyordum bugün. Dedim böyle böyle sürpriz olacak, takılıyorlar. Sana da acaba bir buzdolabı da <laughs> gelir mi diye.
Buzdolabı. <laughs> Buzdolabını mı tercih ederdin beni mi diye sorayım sana.
Yok, buzdolabını tercih etmezdim vallahi.
Ay en azından bak kanka, buzdolabına karşı bir tercih sebebiyiz.
<laughs>
Abi ben kutu biliyorsun Türkiye'nin en büyük kutu açma kanalıyım ama kutu açamıyorum. Benim böyle garip bir durum var.
Şurada sanırım bir şey daha var.
Parçalamayalım.
Bunun kendi kutusu.
Evet, bir şey daha olması lazım. Oo, ne biçim yedirmişler kutuyu. Kutu kaybolmuş Sekom içinde.
Bir şey değil mi? Hakikaten. <laughs>
Çok güzelmiş ama.
Evet. Şurada da şeyleri var. Yeşil.
Fan.
Şu, şu kısımları yeşil.
Aa içi evet.
Yani Xbox'ın kendi yeşilini şey yapmışlar.
Aa gerçekten çok. Nereden baksan farklı bir yeşili görüyorsun.
Koymuşlar. Evet. Bu ilk kontrolcü kendisinden çıkan.
Bir de kablolar var.
Evet, kablolar.
Şu dibinde de bir şeyler var mı acaba?
Vallahi bilmiyorum, o kadar güzel yedirmişler ki.
Evet, kablolar. Ha, olsun, yok, ağırlık yok artık ya.
Yok. Bu büyük ihtimal garanti vesaire ve okumayacağım.
Tabii canım, asla okunmayacağımız şeyler bunlar bizim.
<laughs> Evet.
Şimdi bu, bu bence de tamam artık buna da bir şey sokmamışlardır.
Burası bence tamam gibi duruyor. Şimdi buna bakalım.
Bak böyle telefonla hani senkron etmek için uygulama şeyi göndermişler.
Ha, uygulamada.
Büyük ihtimalle şu buradan alıyorsun bütün şeyi.
Evet, burada büyük ihtimal konsolu buradan kuruyoruz diye tahmin ediyorum.
Evet. Xbox Alebo Donate.
<laughs> Çok iyi okudum.
Oğlum nece bu ya? Rusça falan ha.
Rusça. Bir tane anlayacağımız değil.
Başlarken, başlarken.
Evet. Şu kısımlar.
Buymuş abi ya. Bir de cümleymiş Seko. Konsolunuzun kurulumunu tamamlamak için Xbox uygulamasındaki adımları izleyin. Buymuş söylediği de Seko.
Ya. Oo.
Aa, ama bu da güzelmiş. Ben normalde çok siyah seviyorum ama.
Bu arada gerçekten bir de yine kutu tasarımı da şey.
Aa. Ya abi zaten artık bu minimalizm dedikleri şeyi çok iyi uygulamaya başladılar.
Yani açıp tak. Evet. Bir.
İkisi de güzel bu arada. Vay be, hayırlı olsun ya. Vallahi güle güle kullan ya.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İki pil mi?
Evet, iki pil.
Oyun var mı acaba?
Oyun büyük ihtimal kurulu gelmiyordur diye tahmin ediyorum ya. Evet.
Şarjlı değil.
Yok, bu şarjlı değil. Pilli.
Olmamasının da avantajları var ya.
Yani oyunun mesela kritik bir yerinde şarjının bitip kablo arama telaşındansa hani bir pause'da pil değiştirmek belki daha şey geliyor.
Şarj bitti. Değil mi? Evet evet. Onu hep düşünüyorum gerçekten böyle şeylerde.
Mantıklı geliyor.
Nasıl oyunlar seviyorsun?
Yani ben ağırlıklı FIFA, spor, e, F P S e, ama şimdi tabii Cyberpunk gelecek, onu bekliyorum.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Esas olarak yani hani bunu konsolun da gücünü şey yapabilmek için.
Evet doğru. Göreceksin. Bir ara hatırlıyor musun? Şey söyleniyordu hep. Böyle işte bunu alacağıma iyi bir oyun bilgisayarı alırım deniyordu.
Yani şimdi
Ama aslında bu işlemci ve bu güçte bir oyun bilgisayarına göre çok daha uygun fiyatlı Xbox.
hem öyle hem de şöyle bir şey var. Mesela ben bütün gün P C başında çalışan bir insanım.
Değil mi? Zaten başka bir şey.
İnsan bir hani uzanıp uzanıp şey yapmak istiyor, oynamak istiyor ya da ne bileyim bir daha rahat olmak istiyor oturmaktansa.
Doğru söylüyorsun. Evet, tabii canım, o da ayrı bir ayrı bir şey. Nereye koyacaksın? Dur ben koyayım.
Şu yerini bile...
Oo, yeri hazırmış.
<laughs>
Yeri hazır. Ne dediler sana sen?
Ya ben sabah işte telefonla konuştum. Dediler ki ilk Xbox teslimatını size yapacağız. Hepsi buradan arıyoruz. Ben ilk şey zannettim. Yani biri beni işletiyor diye düşündüm.
Hadi be.
Yani tamam evet Xbox siparişim var. Daha önce belirtmiştim ama dedim belki arkadaşlarım vesaire beni işletiyordur. Sonra peki dedim. Dedi gece de size bir sürprizimiz olacak. İşte gece on ikide geleceğiz.
Hı.
Şimdi diyorum sürpriz ne olabilir acaba, ne olabilir? Düşündüm düşündüm.
İki tane Xbox. Ben olsam mesela senin yerinde iki tane Xbox'ı tercih ederdim benim yerime.
Dedim acaba...
<laughs>
<laughs> Dedim de işte buzdolabı mevzusu aklıma geldi falan ama bu kadar hiç beklemiyordum bunu.
Aa evet ya, doğru. İzliyor musun videoları?
<laughs> Tabii tabii izliyorum denk geldikçe.
Denk geliyor musun? Çok güzel serilerimiz geliyor ya. Sana da böyle kimsenin bilmediği bir sürpriz söyleyeyim. Hatta şimdi birazdan önümüzdeki haftanın videosunu biraz izleteyim sana.
Olur, olur, çok sevinirim.
Öyle bir tane daha böyle sürpriz. Kerem, şimdi Xbox'ı tercih ettim. Bir onu merak ediyorum ya.
Yani şimdi öncelikle malum yani ben de bir çalışan da olsam kendi bütçem var. E, Game Pass olayı var şimdi, yüz küsür tane oyun var bunun içerisinde.
Değil mi? Evet abi.
E ben de tabii tercih olarak Game Pass olunca özellikle benim için artı oldu.
İyi olmuş ya. Bir de altmış F P S hatta yüz yirmi F P S'ye kadar çıkan hızı da var.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani şu an kendi bilgisayarım bile olsa buralara çıkamam. Yani tekrardan donanımımı upgrade'lemem lazım.
Değil mi? Art, doğru söylüyorsun. Gerçekten güzel. Seko biz de alalım be.
Hı. Hepsi burada. Bize de bir tane bir tane hallet, o işi hallet.
<laughs> Bir tane.
Bunun tabi bayağı yüklemesi falan sürer ya.
Dakika bir güncellemeyle başladık.
Ama zaten böyle oluyor ya.
Tabii.
Bunun güncellemesi ben sana söyleyeyim en az bir buçuk saat sürer.
Yok ya, şu an şey gece modunda daha şeydir, hızlıdır diye tahmin ediyorum.
Aha, Mortal Kombat varmış Seko. Totally Reliable oyun.
Evet.
Çok heyecanlı Seko. Şu an Xbox'ta oyun oynayacağım ama büyük ihtimalle altı yaş için.
<laughs> Hmm, kargomuzu alıyoruz buradan.
Al hadi kargoyu al. Ha, bu kadar olur. Kargo oyunu indirdik ya. Böyle bir şey olur mu?
<laughs> Xbox'taki ilk oyunumuz.
İlk oyunumuz kafasına kendi kendi kafasına vuran kargocu.
Niye alamıyorum acaba?
Önce bir kargonun etrafına tırmanayım da.
<laughs> Zıplattı, şey yapıyor. Asla.
Şu arabayla mı alacağız acaba?
<laughs> Aa, bir saniye gidelim. Yok. Etkileşim.
Yok mu?
Ya. Şurada kol var.
Ha, şurada bir kol gibi bir şey var abi.
Acaba?
Aha, bayıldı galiba Seko.
<laughs> Şu an asla.
Ha, ha tuttu vallahi.
Evet.
E.
Yukarı doğru bir hareket yapmak lazım.
Ha. Ee, Gamer Seko ya.
Tamam. Okey.
First timer. Tamam.
Tamam. Tamam.
Ha bak orada kargo bak.
Evet.
Solda.
Aynen.
Yapıştır onu, kap gitsin.
Şu an.
Tuttum galiba.
Evet.
Aha.
Okey. Hedefimiz şu şurası.
Koş koş. Koşa koşa mı gideceğiz? Ha o ha.
A oh, oh.
Hepsini döktün abi be.
<laughs> Acemi kargocuyum ben daha ya.
Evet harbiden. Ha sen de aman ha sen girme.
Okey.
Ne oldu? Oldu mu?
Evet. İlk teslimatı yaptık. Bu bayağı bayağı kolay oldu bu.
Başarı kilidi kaldırılmış.
Bir tane daha alalım. Tamam.
Bak şu an artık pro'ya doğru gidiyorsun abi.
Tabii. Bundan sonra şey, benim Xbox gibi ge- gece <laughs> gece direkt ilk teslimat.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Evet. <laughs> Gece yirmi dört saat teslimat var. Bir şey söyleyeceğim. Yani bu büyük ihtimalle küçükler için bir oyun.
Evet.
Ama bence bayağı başarılı grafikleri falan.
Tabii yani gayet güzel.
Yani evet evet. Renkleri menkleri.
Can, en azından daha canlı.
Hı hı.
Bizim Ali bayılırdı bu oyuna, biliyor musun?
Başka acaba bir şey veriyor mu?
Ba- vazgeçti.
Hep aynısından veriyor. Acaba?
Bence çık bir git ya. Bir, do- bir kopar zincirlerini ya.
Bir, değil mi? <laughs> Şimdi şehre bakalım.
Bir çık şu şeyden.
Hep buraya gönderiyoruz.
Ha, ne yap? Evet.
Baya baya şehir var yani.
Evet.
Burası ne dondurmacı?
Sen tabii biz gittikten sonra bence daha kendine göre bir oyun yüklersin gibi geliyor bana.
<laughs> Tabii. Tabii.
Var mı beklediğin bir şey?
Ee, şu an Cyberpunk'ı bekliyorum ama daha o aralıkta. Ee, şimdi on üçünde yanlış hatırlamıyorsam Call of Duty'nin yeni oyunu gelecek. Hatta onun da bir kısmı Türkiye'de geçen bir bölümü var diye merak ettim özellikle.
Oo.
on üçünde o gelecek. Tam kapsamıyla herhalde on üçünde başlarım oynamaya. Tabii ama önce Game Pass'teki oyunları bir e, direkt indiririm.
Bir bakarsın aynen. Mortal Kombat gördüm ben.
Evet. Yani zaten bu ikinci kolla beraber almamın sebebi tamamen kardeşimle oynamak yani.
on.
Şey, e, çocukluğun acısını Mortal Kombat'tan çıkar ya.
Mortal Kombat abi.
Abi bu abi şeyine.
Dünyanın en iyi Mortal Kombat oyuncusu olduğunu iddia ediyorum. Bizim bir arkadaşımız da, biliyor musun?
Olabilir.
Yemin ediyorum.
Yani ben asla beceremiyorum. Hani
Yani ondan daha iyisini görmedim. Yani İlter burada kulakları çınlasın, inanılmazdır.
<laughs>
Ben de çok iyi Call of Duty'de inanılmaz çok iyi sniper'ımdır.
ben de işte mesela Mortal Kombat'ın videolarını falan izliyorum. İşte şöyle combo yapılıyor, böyle combo yapılıyor. Sonuç yumruk bile atamadan.
Aynen bizim çocuk abi hepsini ezbere böyle, bir de hiç bakmadan böyle böyle aynen oynar yani.
<laughs> Tık tık değil mi? <laughs>
Atarici de tabii kollarla böyle.
Tabii ya, onu hiç beceremezdim. Hadi burada en azından tek kol şeyde Atari'de kaç tane tuş vardı yani.
Ya kocaman kocaman adamlar, biz daha küçüktük, kocaman kocaman <laughs> adamlar yemin ediyorum makineleri yumrukluyordu İlter yüzünden abi. Abi ya valla e, gecenin bu vakti Kerem bizi evine soktun.
Ne demek?
Valla çok güzel misafirperverlik gösterdin.
Ne demek? Bana da çok değişik bir deneyim oldu. Yani hiç beklemediğim, aynen kesinlikle muazzam bir an oldu benim için de.
Evet evet ya sana da bir anı oldu gerçekten. Evet, Xbox'ı da güzelce incelemiş olduk böylece. Hani kutu açılımını biraz daha farklı yaptık. Son kullanıcıyla beraber yaptık.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Peki son demde son kullanıcı olarak senin görüşün ne mesela? E, beklediğine değdi mi?
Kesinlikle değil. Kesinlikle yani şu an şey düşünüyorum hani bir an önce mesaim başlasın bitsin ben buraya geçeyim konsolun başına ve oyunumu oynayayım.
Xbox, Xbox Series X.
Aynen.
Xbox Series X.
Evet, X.
X.
<laughs>
Vallahi güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Mis gibi oyunlar oyna. Kardeşinle de Mortal Kombat oynama kardeşinle.
<laughs>
Daha normal oyunlar oyna. Kafalar yerinde kalsın.
Değil mi? Kollar bacaklar.
Evet, aynen yerinde kalsın.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Artık doya doya biz gittikten sonra hani böyle kargocu değil de normal oyunlarında baş başa bırakalım seni.
Aynen, değil mi? <laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Vallahi arkadaşlar gördünüz. Böyle ilginç bir kutu açılımı videosu yaptık. Kerem de bize eşlik etti. HepsiJet'e de çok teşekkür ediyoruz. Hepsiburada'ya da çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkan sağladığı için bize.
Evet, kesinlikle.
Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Hoşça kalın.